25.000 başlık, 10.000 düğün salonu, 7.500 davetiye, 5.000 hediye, 5.100 görümlüğü, nikah masrafı, 52.500. Vay be! 1500 lira bahşiş, 1000 lira taksi, 55.000. Vay be!
Şut! Şahane bir...
Başlarım şimdi Bülent'inizden ha!
Hakem saymıyor. Bülent Erken...
Ne küfür ediyorsun be? Bak analar neler doğuruyormuş.
Bizi babalar mı doğurdu? 75.000, ne 75.000'i? 55.000. Hay Bülent gibi ağzına sıçayım.
Şut!
Ne yapacağız peki?
Almanya'ya gideceğim.
Almanya'ya mı? Çalışma iznin var mı?
Kaçak gideceğim. Herkes izinle mi gidiyor?
Yakalanırsan?
Onlar yakalayana kadar ben parayı iyi ederim evelallah.
Ya sana bir kötülük ederlerse?
Ne yapalım? Senin uğruna ölürüm. Mezarımı taştan oyarsın, içine karpuz koyarsın.
Alay etme Şaban, ölümün şakası olmaz.
<laughs> Gayet ciddiyim.
<laughs>
Ben odama alacağım, sonra da sabaha kadar. <laughs>
Ya vazgeç bu sevdadan.
Deli misin be oğlum? 10 saat yakalanırsın.
Hapse atarlar be!
Perişan olursun ulan, ölürsün! Sana kız mı yok, Ayşe olmasa Fatma olur.
Tabii ya, elini sallasan ellisi.
Ya, değil mi ya?
Sevgili arkadaşlar, ölüm aşktan üstündür. Hayır, yanlış yani. Aşk ölümden üstündür. Gideceğim. Ölmek var, dönmek yok. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun Şaban.
Helal olsun kardeşim. İyi yolculuklar.
Helal olsun Şaban.
Helal olsun.
Dikkat dikkat! New York yolcuları için son çağrı. Pan Amerikan Hava Yolları'nın 1345...
Ben ölüyorum galiba.
Geber inşallah. Ne vardı gidecek o şımarık kıza?
Günahıma girme abi.
Ha.
Kız bildiğin gibi değil. Ah! Of!
Bu New York yolcuları için son çağrıdır.
Hadi yürü, yürü.
Teşekkür ederiz.
Saat 11 oldu, Bülent hala ortalıkta yok. Dün gece de kamptan kaçtı.
Ah, mahvolduk. Bu haftaki maçı kaybedersek ne yaparız?
Ya.
Nereye gider bu it? Apartman kapısı duvarmış. Telefon da cevap vermiyor.
Kim bilir hangi karının koynundadır.
Sus be! Manda!
Buyur ha!
Çocukları topla, etrafı tarayın. Akşam 5'e kadar bulunacak bu it, o kadar!
Baş üstüne.
Dolapları boşaltmış, elbiseleri de almış.
Besbelli kaçmış bu abi.
Her yeri aramak lazım.
Aramadığımız yer kalmadı. Bülent geldi mi buraya?
Dün gece buradaydı. Amerika'ya gidiyormuş galiba.
Ha?
Uçak lafı ediyorlardı.
Uçak mı?
Evet.
Bana mektup yaz, her gün yaz.
Alman postasını mı zengin edeceğiz?
Ya orada bir Alman kızına tutulursa? Sarı saçlı koca memeli kızlar, çok güzelmiş onlar.
Vay!
Domuz, daha şimdiden ağzının suyu aktı.
Açlıktan kız. <laughs> Hadi sen git, seni merak ederler.
Çabuk dön, beni unutma.
Döneceğim, döneceğim, merak etme.
Üzme canını Kadir'cim. Yarın görüşürüz inşallah.
Sağ ol. Sana zahmet oldu Hadi Bey.
Rica ederim, ne zahmeti?
Aa, kim bu renkli horoz?
Kafasına domates salçası dökülmüş kardeş.
Şaban dedikleri bu olmasın sakın. Bu mu aslanların aslanı diye methettikleri?
Ne diyor bunlar papa?
Hay papam batsın.
Niye vapur musun ki?
Ayoldan tamircisi olmasın bu? Kardeş şu bizim damı da aktarsana sevabına.
<laughs> Aktarırım, aktarırım.
Ulan bu mu atmış Alman takımına 5 golü?
Hayrola kızım, ne oldu? Nedir bu haliniz?
Sorma anne, sorma.
Gelmedi mi?
Geldi, geldi.
Guten Morgen.
Aa, bu da kim?
Şaban.
Oğlum.
Aa, bu mu?
Abu!
Aa, gerçekten bu mu? Şaka etmiyorsunuz ya.
Maalesef. Maalesef.
Olamaz.
Hello teyze hanım. Sizin için bir şarkı söyleyebilir miyim? Hello teyze, hello. Almanya'dan hello. Kaçma teyze, kaçma. Everybody, kaçma teyze, kaçma. Everybody, hello.
Kes ulan şu zımbırtıyı!
Kaçma. Aa, zımbırtı değil. Modern pop tıngırtı papacığım.
Bu mu o aslanların aslanı oğlun?
Ben ya, beğenemedin mi teyze hanım? Evel Allah altından kalkamayacağım iş yoktur. Bana Almanya'da Bond derler. Şaban Bond.
0 0 0. 1,5 tuvalet eder. Evet. Mesele neymiş anlayalım.
Ulan geberteceğim seni!
Ne oluyor ya? Ah!
Geberteceğim seni!
Sakin ol Kadir amca. Ne olur sakin ol Kadir amca.
Bana bak! Elimden bir kaza çıkmadan yıkıl karşımdan, yıkıl!
Dur!
Dur hele, sakin ol, dur. Kızım Şaban odasını göster hadi, durma.
Peki anne.
Ay!
Buyurun aslanların aslanı.
Geldi aslanların aslanı.
Allah'ım! Sana ne günah ettim ki bana bu cezayı verdin?
Başa gelen çekilir Kadir Efendi. Vah vah vah!
Vah ya, vah vah!
Buyurun efendim, odanız burası.
Ay çok alaturka. Yeniden dekore etmek gerekiyor. Doğrusunu istersen hayal kırıklığına uğradım.
Biz de öyle. Almanya'dan bir erkek gelecek diye bekliyorduk. Çıka çıka senin gibi boyalı bir zıp çıktı çıktı karşımıza.
Ah! Yani beğenmedin mi beni? Tavuk vicdanlı kız.
Bayıldım. Ama sahtekarlığına. Bunca sene o erkeklik masallarıyla babanı nasıl uyuttun?
Kızım, ben barış, aşk ve kardeşlik için doğmuşum. Oh! <laughs>
Senin aşkının da, barışının da, kardeşliğin de canı cehenneme!
Amma ters kızsın be. Tavuk vicdanlı. Hadi bir sigara ikram et de barışalım.
Sigara bakkalda, buyur git al! Yalnız sokakta yürürken dikkat et! Kedi köpek seni yamyam zannedip parçalamasın!
Hoş! Hoş! Kulu kulu kulu. Kulu kulu kulu. Kulu. <laughs> Bonjour bakkal efendi.
Fesubhanallah.
Guten Morgen, guten Morgen.
Ondan, Guten Morgen.
Malbron var mı?
Var.
İstersen mavi bantlısı da var.
O ne demek o?
Yani kaçağı da var.
Doğrusu varken iğrisi de ne oluyor?
Kaçağı kullanırsan fiyakan artar.
Yo, fiyakayı sevmem. Düzgününden ver.
Fiş, fiş ister misin?
Poker mi oynayacağız?
Yani fatura ister misin?
İyi bir şeyse isterim.
KDV'li mi?
Develi mi? Ne devesi?
Keseyim mi?
Yo, deve kesme, külfetli olur. Şimdilik bir horoz kes, idare ederiz. Ne iş bu ya? Bir sigara alalım dedik, kan gövdeyi götürüyor. Nereden çıktı bu deve ya? İşte o. Şimdi düşüp bayılacağım. Sıkı dur lan, bayılmanın sırası mı? Bu kızı Nigar'ın evinde hiç görmedim. Ne dedin Abdi abi? Hiçbir şey. Sen işine bak.
Utanıyor. Sen biraz uzaklaş dadıcığım.
Baş üstüne küçük hanım.
Abdi abi, mendili düştü, ne yapayım? Al da ver. Buyurun küçük hanım falan filan de. Buyurun küçük hanım falan filan. Ah ne kadar naziksiniz. Bana değil ulan. Kıza ver. Yanaş. Neyle? Sandalla. Burada sandal yok ki. Tövbe estağfurullah. Ulan yürüyerek yanaş, yürüyerek. <laughs> Ah tamam, ay nasıl? Bak şapşala, nasıl yanaşıyor. Ulan kara borsadan Marlboro mu alıyorsun?
Beyzadem, hadi cariyenize bir laf atınız da tanışmamıza vesile olsun.
Laf at diyor. At at. Ne atayım? Göbek at. Ah, tamam. Oluyor mu? Oo, kıvır kıvır. Aferin. İyi mi? Tüh Allah cezanı versin. Şöyle küçücük bir şey bul da söyle. Şöyle küçücük. Buldum. Bit, pire, tahta kurusu. Tamam mı? Tövbe estağfurullah. Hay çenen tutula.
Yanılmıyorsam cariyenize iltifat buyurdunuz. Benim fidan boylu cici beyzadem. Sizinle şöyle gözlerden uzak bir yere gitsek.
Siz burada bekleyin. Ben pederimden izin alıp 2 saate kadar gelirim.
Yürü lan. Şimdi elimden bir kaza çıkacak. Babasından izin alacakmış. Bir de oturak getireyim de altına yapma. Hadi.
Gözünde sürmesi var, yanağında beni var. Ne de ince teni var, aşık oldum ben sana.
Yakasında çiçeği, yeleğinde köseği, pek beğendim bu beyi, aşık oldum ben ona.
Gönlümün nazlı gülü, güzel sesli bülbülü, bir nazar fırlat bana, aşık oldum ben sana.
Seni pek sevdi canım, hemen kaynadı kanım. Nerede buluşalım, aşık oldum ben sana.